Kaliteli, uygun fiyatlı ve etkili hijyen ürünleri sunmak üzere yola çıkan ıslak mendil, kağıt havlu, pamuk ve sabun gibi geniş ürün yelpazesi ile sürdürülebilir hijyen ürünleri üreten Ar Kağıt'ın Papilion markasını Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kayhan ile konuştuk. Hep birlikte izliyoruz.
Ben ilk iş hayatına Koç grubunda başladım. Daha sonra Büyük Holding'de genel müdür yardımcılığına kadar yükseldim. Ana hedefim kendi işimi kurmaktı. on beş yıldan sonra kendi işimi kurma kararı aldım. bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk adımı attım. Papilion diye markayı tescil ettirdim. Yaklaşık dünyada yetmiş ülkeye Papilion markası kelebek logosu ile beraber tescil oldu. Papilion'la olan yolculuğumuz uzun zamandan beri, yaklaşık o günden beri devam ediyor. Ve hep her sene büyüme trendi, yüzde yirmi gibi bir büyüme trendiyle bugüne kadar geldik. Türkiye'de kağıt sektörünü çok fazla bilen kişi sayısı yoktu. Benim de kağıt sektörünü on yıla yakın iş tecrübemden dolayı kağıtta bir kendimize bir trend, bir sürü yenilikler de yaptık. Sektöre de kendi adıma yenilikleri de katmış bulundum. Nereden esinlendim derseniz çok yurt dışına gidip geliyordum ve incelediğimde Türkiye'de de olması gerekli olduğunu düşünerek bunları yaygınlaştırdık ve ürettik, makinalarını getirdik, inovasyon yaptık. Kağıtta da bir yere kadar getirdik. Fakat daha sonra sektörün hijyene doğru kaydığını gördüm. Pandemiden önce oldu bunlar. Ve ben bunun üzerine ıslak mendil kozmetik hattına, sıvı dolum kozmetik hattına yatırım yaptık. Ve onlarla beraber de bayağı bir gelişim gösterdik. Zaten ben şirketi kurduğumdan beri hep kadınlara yönelik, belki cinsiyet ayrımcılığı yaptık ama yönelik ürünler ürettim. Benim tüketici zaten satın almayı kim yapıyor evde? Baktığımda Türk toplumunda yüzde doksan beşi hanımlar yapıyor. Dolayısıyla ben bu üretim yaparsam hanımlara yönelik üretim yapacağım diye karar aldım ve hala da o kararım devam ediyor. Erkek üründen çok kadın ürünleri üretiyoruz. Ve dolayısıyla bu pandemiyle beraber de bize hijyen ürünlerine çok ihtiyaç oldu. Biz de zaten onları üretiyorduk. Hızlı bir şekilde aksiyon olarak pazardaki ticari itibarımızdan dolayı da ham madde bulmakta da bir sıkıntı yaşamadık. Ve dolayısıyla bunları işletme sermayemize para olarak kazandırma aksiyonu olarak devam etti. Şimdi hala devam ediyoruz. Bizim şirketin en büyük özelliği hiçbir ithalatı yok. Bizim şirketin Türkiye'de çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum ve bizim gibi firmaların da desteklenmesi gerekli olduğunu düşünüyorum. Benim tek başıma güçlü olmam mümkün değil. Benim güçlü olabilmem için devletimin benim arkamda olması lazım. Dünya piyasalarında devletimin beni desteklemesi lazım. Ve devletimle beraber ben büyüdükçe devletim de arkamdan büyüyecektir. Ve markam büyürse de bu marka Amerikalı'nın markası değil ki, bu marka Türk'ün markası. Dolayısıyla biz de hep beraber büyüyeceğiz diye düşünüyorum.